Yok Artık kanalından herkese merhabalar, abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Mahmut Tuncer'in popçu kızı Gizem Tuncer, geçtiğimiz yıl yaptığı sıkı diyetle 90 kilodan 50'ye düşerek fiziksel değişimiyle adından söz ettirmişti. Genç popçu, özel hayatıyla ilgili söylediği sözlerle şaşırttı. Gizem Tuncer, çok yönlü biri olduğum için, erkek olsam kendime aşık olurdum kesin, dedi. 30 yaşındaki ünlü isim, kendi parasını kazanmayan birine aşık olabilir misiniz, sorusuna bomba bir cevap verdi. Yaptığı açıklamada, öyle birine aşık olacağımı sanmıyorum. Rezalet bir şey o ya. Parasız adam gereksiz adamdır yani. Ben kimseye bakmam, kimse de bana bakmasın. Herkes kendine baksın. Birlikte yaşanıyorsa mesela, ortak harcansın, dedi. Aşık olursun, evlenirsin ama yarın öbür gün yine sorun olur bence. İlişki anlamında ben böyle talihsiz olaylar yaşadım. O yüzden bu konuda biraz net düşünüyorum. Olmuyor o ilişki, bir yerde çatır diyor. Bana para harcamasın kimse ama kendine harcasın. Birlikte yemeğe gittiysek benim gözüme bakmasın. Sinirlerim oynuyor o durumda. Gülüyor, ille çok yüksek seviyeden bahsetmiyorum. Herkes, her şeyi kendi bütçesine göre yapar ama hiç olmayınca da olmaz yani. İfadelerini kullandı.